Bu parçada aşağıdaki soruların hangisine yanıt yoktur? Paragrafımızı ve aşağıdaki soruları birlikte değerlendirdiğimizde paragrafımızda yer alan güneş ışınlarının bir kısmını tekrar yeryüzüne gönderir. Bir battaniye işlevi gören sera gazları sayesinde yeryüzündeki ortalama sıcaklık insanlar, hayvanlar, bitkilerin hayatını sürdürmesine imkan verecek ısı düzeyini on beşinci dereceyi yak-, e, yakalarlar. Sera gazları olmasaydı yeryüzünün ortalama sıcaklığı eksi on sekiz derece civarında olurdu ve bu da insan, hayvan ve bitkilerin yani canlı yaşamının ölümüne sebep olurdu. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı sorumuza ulaşabilmekteyiz. Canlıların yaşamını sürdürebilmesi için ısı, ısı düzeyi nasıl ayarlanır? Atmosferimiz sera gazı olarak da nitelendirilen karbondioksit, metan, su buharı, ozon, azot oksit ve benzeri gazlar sayesinde yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmını tekrar yeryüzüne gönderir. Ve, e, bu sayede de battaniye, bir battaniye işlevi gören sera gazları sayesinde yeryüzündeki ortalama sıcaklık yani on beş derece yakalanır olur. Bu yüzden B şıkkının cevabını da bulabiliyoruz. D şıkkına bas-, baktığımızda atmosferdeki gaz oranlarının değişimi nasıl olmuştur sorusuna ise bin dokuz yüz, bin yedi yüz ellili yıllarda başlayan sanayi devrimi sonrasında artmaya başlamış. Karbondioksit oranı yüzde kırklık bir artış göstererek iki yüz seksen P P M'den üç yüz doksan dört P P M'e ulaşmıştır şeklindeki ifadeden gazlar, gaz oranlarındaki değişiklikten bahsettiğini görüyoruz. Ve son olarak insan faaliyetlerinin atmosferde yarattığı etkinin sonucunda ortalama küresel sıcaklıklarda artış yaşandığını ortaya koymuştur ifadesinden ise E şıkkına ulaşabilmekteyiz. Fakat C şıkkında yer alan yeryüzündeki yaşam için sera gazı etkisi nasıl azaltılabilir sorusunun bir yanıtı verilen paragrafımızda yoktur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.